Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün korku hikayeli bir oyun oynayacağız. Layers of Fear oynayacağız. Oyuna geçelim o zaman.
Layers of Fear. Işığa duyarlı, epilepsi, epilepsi veya nöbet geçirmeme geçmişiniz varsa kullanımdan önce işte siz okudunuz. Geç kaldım. Ortadakini seçip oyuna başlayalım. Adımızı girelim. Neden? Hmm. Nasıl hissettiğini biliyorum.
Lost.
Yitik.
Alone.
Yalnız.
Hopeless.
Umutsuz.
You probably deserve it.
Bunu büyük ihtimalle hak ettin.
But even for you, there is still a way.
Ama senin için bile hala bir yol var.
A way to bring it all back.
Hepsini geri getirmek için bir yol.
The one precious thing you ever truly desired.
Yağmurlu bir gün. Gerçekten arzu ettim. Tek kıymetli şey.
Finish it.
Bitir onu. Hadi bitirelim. Bitir onu. Her portre duygularla birlikte sanatçısı tarafından kaleme güzel bir söz söylemiş. Evet arkadaşlar, yepyeni bir oyuna başlıyoruz. Uzun zamandır oynamak isteyip de oynayamadığım bir oyundu. Start verelim. Evet, dakika bir yere gol, bir yere fareye gidiyor. Heh. Bir sanatçının zaferi. Galeri açılış eleştirmenlerin ağzını açık bıraktı. Bazıları ona yeni Caravaggio diyor. Diğerleri onu Van Eyck ile kıyaslıyor. En büyülenen eleştirmeniniz ise isminin verilmesini rica etti. Yüce Leonardo'nun ruhu bu. Verilmemesini rica etmiş. Niye okuyamıyorum? Diyecek kadar ileriye gitti. Ne yöne çekerseniz çekin, sergi muazzam bir başarıydı. Nokta noktanın tarzı Rönesans döneminin etkilerinin görüldüğü eşsiz uyumu ve ilerici tekniği sayesinde oldukça övgü topladı. Sanatçının kendisi de sergiye siyah elbisesi içinde nefesleri kesen güzeller güzel nişanlısıyla beraber katıldı. Sadece bize özel olarak verdiği demeçti çiftin elbette ki nokta nokta nokta. İkinci notumuzu bulduk. Bayım, sizden aşırı kontrol uzmanlarımızı rahatsız etmeyi kesmenizi rica ediyoruz. Ayrıca son derece uygunsuz olan o mektupları göndermeyi de bırakın lütfen. Bilmenizi isterim ki annem oldukça namuslu bir kadındır ve bu tarz suçlamaları hoş karşılamaz. Evinize gelen çalışanlarımızın hiçbiri kemirgen istilasına dair herhangi bir işaret görememiştir ve alınan karara göre evinize hiçbir şekilde ilaçlama yapılmayacaktır. Dakika bir gol bir, az önce önümüzden fare geçti kardeşim. Nasıl evimizde kemirgen yoktur?
Lütfen bu mektubu son uyarı olarak alın. Yoksa elinize geçen sonraki mektup avukatlarımızdan gelecektir. Saygılarımızla Cardenton kıllı haşat temizleme Ş T I. Evet. Şimdi dolaplarda ne varmış bir bakalım. Eski bir fotoğrafımız var. Kimin ne olduğu bilinmez. Çekmeceleri açalım. Çekmecelerde bir şey var mı? Çekmeceler boş galiba. Burası boş, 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 boş. Şurayı da açalım. Burası da boş. Burayı açalım. Orada belgeler belgeler var. Boş. Burada bir not daha var. Efendim, içerideki dağınıklığı tahmin bile edemiyorum. Ancak benden istediğiniz gibi atölyenize dokunmadım. Ayrıca eğer o oda sizin için bu denli önemliyse anahtarları nereye koyduğunuza dikkat etmelisiniz. Çalışma odanıza geri koydum. İyi günler. Buradan birazcık bize kaymışlar. Şimdi burası açılıyor mu? Açılıyor ama iki dakika bekleyelim. Şuraları ilk bir gezelim. Sonra aşağı kata inelim. Burada bir şey var. Tik tik tak. Saat. Oy. Çok pardon, fazla oldu. Burada ne var? Burası neymiş? Burada bir Allah kapan dünyası. Burada ne varmış? Abimiz reklamını verdi demiş. Haşere karnınız arkadaşlara. Fare sorununuz var. Fare sorununuz mu var? Konuşamıyorum. Hemen arayın ve kökünü kurutalım. beş elli beş otuz beş otuz sekiz mi? Aa, konuşamıyorum. İşinin ehli hızlı ve etkiliymiş. Evinizde haşere sorunu varsa hemen arayın arkadaşlar. Burada boş. E, heh. Bir şey var mı? Var. Dün için özür dilerim, haklıydım. Aşırı tepki gösterdim sadece. Bu benimle ilgili değil, onunla alakalı. Yaptığım her şeyi onunla yaptığım, her şeyi onun iyiliğini düşünerek yapıyorum. Sanırım ben oldum olası kusurlu bir dünyada kusursuzluk için uğraşmaya değdiğine inandım. Ah, şimdi babam gibi konuşmaya başladım. Ben sanırım üzerine çalışacağım. Gerçi söz veriyorum. Sonra konuşacağız. Seni seviyorum. I love you demiş. Evet, çekmeceleri karıştırmaya devam ediyoruz. Aa, orada bir kilitli çekmece mi gördüm ben? Evet, kilitli çekmecemiz var. Neden? Peki kilitli. Burada ne var? Tuvalet var. Lambamız var mı? Var. Hadi bakalım. Çeşme. İsraf ya. Kapat şu çeşmeyi. Heh. İşte mis gibi temizlendi. Burada bir şey var mı? Işık yanıyormuş. Bakalım. Dizaltı protez. Şunun boyunu bile içine etmeyi nasıl başardılar ya? Bilemiyorum ki abicim. Bilemiyorum yani. Ne yapmış olabilirler bilemiyorum. Aferin, tuvaletimizi de kapatalım. Temiz olalım. Burada havlularımız var. Burada nelerimiz var. Burada bir şey yok herhalde. Yine fareli bir şeyimiz var. Haşerelerle başımız dertte.
Farelerimiz işte. Boşa bela. Burada bir şey var mı? Bakayım. Burada ne varmış? Burada, burada bir şey var. Bizim bir köpeğimiz varmış galiba. Adı da Popkel'miş. Burada bir mutfağımız var. Mutfakta fırınlar mırınlar açılıyor. Bakalım bir şey var mı içinde? Yok galiba. Şöyle seri açmaya çalışıp da açamamam peki. Orada bir şey olmuyor. Burada. Ablacım girme öyle şarkıya girme. Burada meyveli sebzeli bir tablomuz var. Burada bir list, alışveriş listemiz var galiba. Boya. Gül kurusu, yanık kahverengi, koyu kahverengi, yirmi beş tane fırça, elli tane oda parfümü, on kilo elma, otuz şişe içki. Yani birazcık oda parfümünü ne yapacağız hiçbir fikrim yok ama abimiz kullanıyor demek ki çatır çutur. Burada ne var? Paprika. Paprika, paprika. Ee, sugar. Burada bir şey yok. Bu kapı açılıyor mu? Açılıyor. Selamlar. Ben geldim. Heh. Paprika. Her yerde paprikamız var. Görüyorsunuz. Paprika ve e, şeker bizim vazgeçilmemizimiz büyük ihtimalle. Işıkçım zırlamaz mısın? Dışarıda da gök gürülüyor. Tamam, burada bir şey yokmuş. Hadi gidelim. Nereye gidiyorduk? Aşağı inecektik değil mi? Evet, aşağı iniyorduk en son. Buralara baktık. Ee, orası geldiğimiz yer. Aşağı inelim. Burada bir lambamız varmış. Lambamızı yakalım ve aşağı inelim. Burada da bir lambamız var. Yakalım. Karanlıkta gitmeyelim. Fare kardeş. Hani aşağı yoktu bizim evimizde ya. Her yerde fare at koşturuyor. Masanın üstünde notumuz var arkadaşlar. Onu alalım. Okuma yazma, matematik, fen, sağlık, sosyal bilgiler, resim, müzik, beden eğitimi, mazeretle ayrılma, ortalama dedisi. Biz her şeyde kötüymüşüz. Bakalım bakalım buralarda bir şeyler mi? Yok. Ben yine bir şeylere vurdum. Orada cam kırıkları varmış. Burada neden böyle bebekler var? Hiçbir fikrim yok. Çok ürkütücü ve korkunç duruyor şu anda. Arkada da aşırı bir müzik sesi var. Müzik sesi de insanı geriyor. Geriyor germekte olan. Burada bir keman varmış. Kim çalıyor acaba kemanı? Bu kapı kilitliymiş. E, o kapı kilitliyse ne yapacağız şimdi? Yukarı çıkalım bakalım. Bu odaya girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. E, yukarı çıkalım o zaman.
Hmm, resimlere bak. Ressam olunca böyle oluyor galiba. Burada her zamanki ürkütücü bir piyanomuz. Burada notalarımız varmış. Anan. Her şeyi kurcalamamız gerekiyormuş. <laughs> Buradan bunu anlıyoruz. Burada açılmış bir biramız. İçmiyoruz. İçeride niye ses geliyor? Niye depişiyorsunuz arkadaşlar? Burada başka bir şey var mı? Var gibi. İlk oralara mı baksak? Neyse buradayız. Buraya devam ki. Ah be, oh be, ışık be. Ne kadar güzel aydınlık her yer. Gök gürüldüğü ama olsun. Yine de bir aydınlık ya. Bir gün ışığı ya. Bu neymiş? Burada bir kitabımız var. Bizim kitabımız mı? Hiçbir fikrim yok. Kitap yazacak kadar zeki miyiz onu da bilmiyorum. Ama ressamız, onu biliyorum. Burada ne yazıyormuş? Özür dilerim, gönlünü alacağım. Bu akşam her şey sırf senin ve benim için olacak. Özel bir şey yapalım. Söz vermiştin demiş. Ellerini kızdırmışız ve gönlünü kırmışız. Hemen gönlünü alalım. Burada bir resim varmış. Bu ne? Kırmızı başlıklı kızla kurt resimleri ama gerçekten çok canice. Bu ne arkadaş? Bu kadar da e, canilik olmaz. Senin çocuğun var. Akıl hastası, şizofren. Burada ne var? Kibrit var. Cigaretleri var galiba. Burada bir notumuz daha var. Canım arkadaşım, müsaadenle bir soru soracağım. Aklını peynir ekmekle mi yedin? Biliyorum zor bir dönemden geçiyorsun. Gerçekten anlıyorum seni. Zaten bu yüzden sırf eski zamanın hatırına o çizimleri yapmana izin verdim. Hatta sana bilerek bir de basit bir iş verdim. Çünkü kırmızı başlıklı kız çizmenin senin için çocuk oyuncağı olacağını düşünüyordum. Beklemediğim şey ise çocukları uyutmak için okunacak bir hikayeye konması için gösterdiğim bu canice korkunç görsellerdi. Bunları hayatta kullanmam ve şimdi ücreti önceden ödemeye yanıyorum. Lütfen bir an önce kendini toparla. Eski dostum, harikalar diyarı yine. Bu arada biz milletten parayı almışız. Sonra çizdiğimiz resimlere bak. Çok canice. Bunlar ne? Burada başka bir şey açılıyor mu? Burada bir tane alevli yanarlı dönerli bir şeyimiz var. Burada da bir fare adamımız var. Burada da bir lambamız varmış. Lambayı yakalım, devam edelim. Her yerde lamba yakıyorum. Korku oyununda bu kadar lambaya. Çok teşekkürler efendim. Burada yapmam gereken bir şey yok herhalde. Anahtar aldım. Anahtarla devam edelim yolumuza. Burada bir not varmış. Tüm gece çalıştım. Beni uyandırma. Emredersin paşam ama uyanacaksın yani.
Bu kadar içilir mi? Ay yaş. E, ben geldim, niye sustum? Bir şey var mı? Var tabii ki de. Müziğin yeni yüzü, operadaki bu geceniz unutulması imkansız bir gece olacak. Henüz çok ünlü değil ama bu artık sadece bir an meselesi. İnanılmaz yetenekli ve pek çok enstrümana hakim bu kadın dün gece hiçbir şeyi beğenmemeye yemin etmiş. İnsanları bile büyüleyen inanılmaz bir performans sergiledi. Ünlü piyanist Daniel Richard tek kelimeyle büyüleyiciydi. Senelerdir böyle bir enerji, tutku ve yetenek görmemiştim dedi. Övgüsünde yalnız da değildi görünüşe göre. Sürekli nokta noktanın karşısında duran sert eleştirmen Anthony Gillis bile sonunda gerçekleri gördü. Gillis daha önce sanatçı hakkında müzik yapmak heves ve güzel bir yüzden daha fazlasını ister şeklinde küçümseyici yorumlar yapmıştı. Dün geceki performansının ardından bu sözlerin sözlerinden pişman olup olmadığı sorulduğunda ise Gillis bizlere yalnızca şaşkınlık ve utanç olarak açıklanabilecek bir bakış attı. Bir cevap için sıkıştırıldığında ise basitçe evet dedi. Sanatçımızla konuşmaya devam gittiğimizde yıldız müzisyen devamı yok reklamlardan sonra sanırım. Bu arada okuyamıyorum. O bizimki polo yaka seviyor. Ve gömlek seviyor. Ablam ne güzel şarkı söylüyor öyle arkadan ürkütücü ürkütücü. Gökadanın açılışı alev aldı. Yeni mağazamızın açılışında başlayan talihsiz yangın onlarca insanın canına mal oldu. Uzun süredir beklenen Gökada mağazasının açılışı binadaki kablolar yanınca cehenneme döndü. Ziyaretçilerin büyük bir çoğunluğu acil çıkış zamanında ulaşırken talihsiz olan bazıları binanın arka tarafından sıkışarak yükselen alevlere teslim oldu. Kayıp sayısı henüz açıklanmadı. Tahmini olarak en az on kişi ağır yaralı. Gökada'nın sahibi Ronald Richard şimdiye kadar bu trajik olay hakkında açıklama yapmayı reddetti. Yani biz açıklama yapmıyormuşuz arkadaşlar. Biz kaçıyormuşuz. Biz kaçar. Allah'ım şu güzelliğe bak. Bak. Görünmezim. Mükemmel. Yatağımızın yanında da olmazsa olmaz alkollerimiz var bak. Aa, baston. Ayağımız sakat olduğu için galiba. Özür dilerim, uyuyamadım. Bacak yine arıza çıkardı. Ben de biraz çalışabilirim diye düşündüm. Seni seviyorum. Love you. Buradaki işimiz de bitti galiba. Ben başka bir şey bulamadım. Buraya baktığımızda yerde kan izleri var gibi. Oda kilitli. Neden açamadım? E, bu oda kilitliyse ben hangi odaya giriş yapacağım?
Burada hatırladığım kadarıyla oda yok. Aşağı mı ineceğim? Aa, burada farklı bir oda yolu varmış. Burada bir tane köpeğimiz varmış. Burada bebeklerimiz var. Burada peluş oyuncaklarımız var. Burada iki kişilik bir masası var. Burada bizim aile resmimizi yapmış çocuğumuz galiba. Burada kalemleri var. Burada oyuncakları var. Trenleri, arabaları, burada giysileri. Bizim çocuğumuz tabii ki de kurşun askeri var. Her yerde boya kalemleri var. Neden pembe? Yani olabilir, çocuk pembe seviyordur. Neden bu kadar sorun yaptın ki? Hop hop. Çıngıraklı oyuncağı. Atlı karıncası ama birazcık akordu kaçmış gibi. Çalamıyor. Başka bir şey var mı burada? Bence yok ya. Hadi gidelim buradan da. Burada bir oda varmış. Bu oda kilitliymiş. Galiba ilerleyen zamanlarda o odaya girişimize izin verecekler. Hmm, duvardaki resimlerimiz ilgi çekici. Aa, bu oda açılmış. Çalışma odasına geldik. Burada bir ne var? Tablo var. Burada bir şey var mı? Burada bir kutumuz varmış. Tabii ki de içinde boyalarımız var. Biz niye görünmeziz acaba? Bu ne? Ee, çocuklarımıza leylek değil de bir kartal gibi bir şey getiriyor galiba. Ona inancımızı anlatıyor. Burada ayıp bayılan bir ablamız. Bu fare mi ayı mı ne karışımıysa onunla beraber burada. Burada yaptığımız tuvaller falan var galiba. Boş tuvaller, ıvır zıvır. Bir tane daha notumuz varmış. İkimizin böyle notlar aracıyla konuşma olayından daraldım artık. Ben de daralırdım. Aynı evdesiniz. Gidin konuşun. Aynı evde yaşıyoruz yahu. İşim bitince gel ve benimle konuş yatmadan önce demiş. Ayarı vermiş ablamız. Burada yine boya fırçaları var. Çekelim bakalım burada bir şey var mı alınacak? Yok. Aşağı çekelim. Bir tane fazla çektik. Neyse. Çekelim. Burada tuvalleri var. Hop. Burada içki şişeleri var. İçki şişeleri var. Bunlar açılmıyor. Burada. Dur ayol.
Heh, durdu. Burada fırçalarımız varmış. Bir şey yok. Burada insanlar oturtup resmini falan çiziyor galiba. Hadi oturalım da çiz resmi bize. Burada yazı var. Ne yazıyor? Bu defa düzgün yap. Hoppa. Hazır mıyız arkadaşlar? üç, iki, bir. Şair burada ne anlatmak istemiş? İki nokta sıçramış kan gibi duruyor yani. Bu neye benzeyebilir ki başka? Orman böyle. Değişik bir resim. Hadi çıkalım buradan daha fazla uzatmadan. Evet, farklı bir alana açıldı. <clears throat> Şimdi nereye gidiyoruz acaba? O ne kız? Dışarıda çok güzel bir hava durumu var arkadaşlar. Tam böyle korku oyunu uygun. Şimşekler memşekler çöküyor. Gök gürlüyor, yağmur yağıyor, sağanak mağanak. Eşinizle birbirinize yeniden bağlanın, ilişkinizi yeniden kurun, evliliğinizdeki neşeyi tekrar keşfedin, ateşi yeniden alevlendirin, verin ateşi, verin odunu abi. Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Mükemmel ilişkiler beyaz perdede harika görünebilir ama geri kalan biz ölümlüler. Şu basit gerçekle yüzleşmek zorundayız. Kimse mükemmel değildir. Bakın ne diyeceğim, bu normal aslına bakarsanız. Birbirini seven birçok çift ilişkilerinde günlük hayatında zorluklarıyla uğraşıyorlar. Bu onları daha az özel yapmıyor. Bu sadece biraz uğraş gerektiriyor ve biz de yardımcı olmak için buradayız. Hepsinin alanında uzman olan danışmanlarımız sorunlarınızın kaynağını tespit etmenize ve onları çözmenize istediğiniz kadar çabuk bir şekilde size yardımcı olacaklar. Basit bir iletişimsizlik, para problemleri ya da uyuşmayan karakterler. Bir yerde problem varsa çözüm de vardır ve unutmayın, asla çok geç değildir. Demiş bir abimiz. Bunu kapat. E, en alttaki açılmıyor mu? İki çekmece mi var orada? İki çekmece var galiba. Tamam, üsttekinde bir şey yoktu. Buraya gelelim. Burada bir askılık var. Burada bir tablomuz var. Bu ne? Aa, böyle değişik bir şey. Çocuğu mu ablamız mı ne bıçaklıyor galiba. Şey, kapı yok muydu burada? Hemen parmaklarının ucunda korktum. Korktum. Yeni bir odaya çıktık. Burada bir emicimiz var. Burada bir ablamız var ve cızıldayarak dönen pirvanemiz var. Çiçeğimiz var. Yine her zamanki gibi dolabımız var. Dolapta bir resmimiz var. Bu karımız galiba. Piyano çalıyor çünkü. Yukarıda da piyanomuz vardı. Burada garip bir tablomuz var.
Yerinde sayıyorsun demiş hanım abla. Saymıyorum işte ya. Sevgili beyefendi ve hanımefendi, sizlerden kibarca ve şiddetle geceleri sessiz alçaltmanızı rica ediyoruz. Sizin esef duyduğunuz evlilik sorunlarınız özel meselelerdir ve öyle de kalmalıdır. Bunlar bizi ve özellikle de çocuklarımızı asla ilgilendirmemektedir. Lütfen herkesin serbest çalışan sanatçılar olmadıklarını göz önünde bulundurun. Bazılarımız hayatlarını idame ettirebilmek için sabah erken kalkmak zorunda. Uyumaya ihtiyacımız var. Şunu da belirtmekte fayda görüyoruz ki eğer işler aynı şekilde devam ederse polise başvurmaktan çekinmeyeceğiz. Saygılarımızla çok yorgun komşularınız. Komşularımız illallah etmiş bizden. Yeni bir oda, yeni bir macera. Gözlüklemeyeceğim, ne haber? Çekmeceleri aç kapı yapalım. Boya tüpleri var boş. Burada ne var? Evraklar var, alınmıyor. Burada ne var? Bir şey var. Davetiye galiba bu. Tarihi kaydet demiş. dokuz Haziran Cumartesi günü öğleden sonra saat ikide Aziz Luke Şampiyon'un düğünlerinde sizlerle birlikte olmayı diliyorlar. Düğüne davet edilmişiz. Burada pipomuz var. Burada bir sandığımız var ama şifre istiyor. Ama burada birileri konuşuyor. Burada konuşmuyor. Burada konuşuyor, burada konuşmuyor. Şifreyi nereden bulacağız? Ne? Ne? Ablamız da amcamız yatakta boğuşuyor galiba. iki versus bir atıp birbirlerini kesiyorlar. Burada yine aynı tablo var. Bu ne? Bilmiyorum. Mumumuz var. Yakalım. Hayırdır inşallah. Oo, gizli şifre. beş yüz kırk sekiz. Dur lan. beş K A. Heh. Şifreyi girebildik. Evet, içinden ne çıkacak acaba? Hoppa. Ne yazıyor? Geçmiş geride tutar. Yakınlanmak.
The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me.
En güzel sanat eserinin üzerinde isminin olmaması düşüncesi bile beni yiyip bitiriyor.
So,
O zaman benimle evlenir misin?
will you marry me?
Yes, yes, yes. Tabii ki de hayatımda aldığım en güzel evlenme teklifi çünkü daha önce almadım. <laughs> Şaka bir yana böyle evlenme teklifi de ne bileyim.
Never forget. Asla unutma. Neyi unutmayayım? Evlenme teklifini mi unutmam? Tamam reis. Aa, sallanan sandalye. Ne haber? Gıcır gıcır ötüyor ya. Yeni bir hikaye. Benim atölyemi karıştırıyordun yine. Son kez söylüyorum. Senin o odaya girmeye iznin yok. Kapı açık kalmış olsa bile yasaklıyorum. Bu senin son uyarım. Bir dahaki sefere yeni bir iş ararsın demiş ve postayı koymuş. Hop. Burada aç, açıl kız. Benden açılmıyormuş. Tamam, açtım. Burada bir şey yok. Okey, devam edebiliriz. Burada ne var? E, meyve yiyormuşuz galiba. Yarım kalmış. Burada bir şeyler var herhalde. Bilmiyorum. Hadi gidelim. Burada bir dolap. Burada yanan bir alev var. Aa, top dönüyor. Dünya, dünya. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Burada yine bunlardan var. Az önce çekmecede var. Bu kimin kafası? Bu geyin kafası. Burada boş boş şeyler var. Bu ne lan?
Eğer videoyu buraya kadar izlediysen bence bir like, bir yorum hak ettim. Bir de kanala abone olursan çok sevinirim. Geri kalan kısmı ikinci bölümde sizlerle. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Görüşürüz.